İsviçreli bilim insanlarının tasarladığı düşünceyle kontrol edilebilen robot felçli hastalar için umut ışığı oldu. İsviçre'nin Lozan kentindeki Federal Teknoloji Enstitüsü'ndeki bilim insanları kısmi felç geçirmiş durumdaki bir hastanın sadece düşünceleriyle bu robotu nasıl kontrol edebildiğinin uygulamalı gösterimini yaptı.
Imaginez de lever mes doigts de la main gauche.
C'est fatigant.
Bu gerçekten yorucu. Beyninizi boşaltmanız, konsantre olmanız gerekiyor.
Vider sa tête.
Sion kasabasında bir hastanede tedavi gören kısmi felç geçirmiş durumdaki hastanın beyin sinyallerini kontrol etmek için başına üzerinde elektrotların bulunduğu bir başlık yerleştirildi. Bilim adamları bu robotla felç geçirmiş ve hareket edemeyecek durumdaki hastaların çevreleriyle etkileşim içinde olabilmelerini hedefliyor. Düşüncelerin harekete dökülmesine fırsat tanıyan robot sayesinde hastalar aynı zamanda elektrikli tekerlekli sandalyeyi de kontrol edebiliyor. Benzeri deneyler daha önce de Amerika Birleşik Devletleri ve Almanya'da felçli olmayan hastalarla yapılmıştı. Ancak hastaların beyin sinyallerini kontrol edebilmek için beynin içine implantlar yerleştirilmişti.